Aksa 1. Lig'in 8. haftasında İncirli ile Çetinkaya İncirli Hüseyin Altıncıoğlu stadında karşı karşıya geliyor. Maçın hakemi Mustafa Öztugay, Ali Akçınar, Serdar Gürpınar yardımcılıklarını yapıyor. İncirli evinde kazanmak istiyor. Çetinkaya zirve yarışında yara almamak için zorlu deplasmandan kazanmak istiyor. İlk yarıdan görüntüler izliyorsunuz. Çağdaş'la gelişen atak, ceza sahasına doğru yapılan orta, savunmayı aşan top atak sağ taraftan gelişiyor. Tunç ortası, kafa vuruşunda top ağlara gidiyor. Dakika 10. Gol İbrahim Köse. Çetinkaya İncirli karşısında 1-0 öne geçiyor. Arka direkte kendini çok iyi unutturuyor İbrahim Köse, topu ağlara gönderiyor. Serbest vuruş Mustafa kullanıyor. Kaleci Ferhat'ta kalıyor top. Bir başka atak Ömer ceza sahasında. Orta şut karışımı savunma çizgiden çıkarıyor. Üst üste pozisyonlar. Ertan'la gelişen atak. İbrahim Köse ceza sahasında ama bayrak kalkıyor, pozisyon offside. Bir başka atak içeriye Tunç'un ortası. İbrahim Köse, kaleci Ferhat iki hamlede topa sahip oluyor. Bir anlamda tek kale maça döndü. Çetinkaya atakları dinmek bilmiyor. Gelişen bir başka atak. İbrahim Köse topu kontrol ediyor. Sol ayağıyla vuruyor. Kaleci Ferhat'tan seken top. Sonuç gelmiyor. Bir başka atak. Yine savunma arkasında İbrahim Köse. Kaleci Ferhat'tan sıyrılıyor. Kale boş. İbrahim Köse vurmakta geç kalıyor. Dışarıya çıkarıyor. Ömer vuruyor. Top dışarıya gidiyor. Sonuç alamıyor bu pozisyondan. Çetinkaya Hikmet'le çıkmaya çalışıyor. Sonrasında maçın hakemi Mustafa Öztugay ilk devreyi bitiriyor ve ilk devre 1-0 Çetinkaya üstünlüğünde tamamlanıyor. İkinci yarıya İncirli takımı başlıyor. İlk yarıda İbrahim Köse'nin golü. Savunma arkasında Ömer, kaleci Ferhat, boşta kalan top. Savunma topu uzaklaştırmak istiyor. Ramadan o pozisyonda yerde kalıyor. Top dışarıya gidiyor. Tunç'ta gelişen atak. Tunç pası ceza sahasına doğru yapılan orta. Kafa vuruşu İbrahim Köse'den top ağlara gidiyor. Dakika 50 izliyorsunuz. Kafa ile mükemmel bir gol atıyor İbrahim Köse. Kendisinin ve Çetinkaya'nın ikinci golü İncirli filelerine gidiyor. Tunç'un ortası, kaleci Ferhat tek yumruk, top dışarıya gidiyor. Ender gelişen ataklar, Sami Ergazi vuruyor, kaleci Ozan topa sahip oluyor. Sonrasında yapılan hareket var. Oyun devam ediyor. Ataklar devam ediyor Çetinkaya adına. Özcan ceza sahasına yapıyor ortasını. Açılan top ceza sahasında Cemal vuruyor. Kaleci Ferhat topu çıkarıyor. Bir başka atak. Yine sol taraftan vuruş, çok az farkla top dışarıya gidiyor. Ömer sonuç alamadı bu pozisyondan. Çıkarken kaptırılan top. Sami vuruyor, top ağlara gidiyor. Dakika 85, gol Sami Ergazi. İncirli farkı 1'e indiriyor. Skoru 2-1'e taşıyor. Sami Ergazi ve arkadaşlarının gol sevinci. Golden sonra beraberlik arıyor İncirli takımı. Hikmet ceza sahasında, Hikmet vurmakta geç kalıyor. Savunma, penaltı beklentisi var. Sonuç gelmiyor.
Savunmada büyük hata, ceza sahası içerisinde Behiç içeri ortası, göğüs kontrol. Bu pozisyonda yerde kalıyor Ömer, oyun devam ediyor. Bu kez penaltı bekleyen Çetinkaya sert bir vuruş, top ağlara gidiyor. Dakika 90, gol Mustafa, Çetinkaya farkı 2'ye çıkarıyor. Skoru 3-1'e taşıyor. Mustafa'nın bu mükemmel golü, skor 3-1 oluyor. Gözler Mustafa Öztugay'da. Maçta son anlar. Gelişen atak olacak ama Mustafa Öztugay'ın çalan düdüğüyle 90 dakika tamamlanıyor. Maçın sonucu İncirli 1 Çetinkaya 3.